Hepatit B'den korunmak için hepatit B aşıları var. Doğumdan sonra bebeklere standart olarak yapılıyor zaten. Ama belli bir koruyuculuk süresi var tabii aşının. 5-10 yıl gibi bir koruyuculuk süresi var. Bazen çok nadiren ömür boyu da koruyabiliyor ama 5-10 yıldan sonra rapel yapılması gerekiyor. Eğer antikoru yeterli düzeyde değilse bir insanın, biz antikor düzeyine bakıyoruz. Ona tekrar koruyucu bir rapel doz öneriyoruz ve yapıyoruz. Çünkü hastalanmadan önce korunmak sağlık açısından çok önemli. Bu nedenle doktorunuz gerekli testleri yaptıktan sonra size zaten gerekli bilgiyi verecektir. Ona göre daha güvenli, daha sağlıklı, daha huzurlu bir şekilde hayatınızı yaşayabilirsiniz. Hayatın bir sürü olumlu yanları yanında olumsuzlukları da var. Dikkatli, özenli yaşamak hepimizin görevi. Hepimiz kendimizin öncelikle doktoru olmak zorundayız. Kendimize dikkat etmek zorundayız. Sağlık kurumlarından da gerektiği zaman sağlığımızla ilgili herhangi bir sorun var mı? Sorun varsa bununla ilgili bu sorunu nasıl giderebilirim diye destek almak her zaman için çok iyi bir şey. Ben kendinize iyi bakmanızı, kendinizin doktoru olmanızı, beslenmenize, egzersizinize, dinlenmenize, dostluklarınıza dikkat etmenizi ve kendiniz olmanızı sizden rica ediyorum. Hepinize tekrar sağlıklı, mutlu, huzurlu, zengin, güzel yaşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.